Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiç daha Minecraft bile yemedim videodan sonra. Neler yapmış. Gidelim fırınlarımızda. Neler var bakalım. Her şeyi aldık mı acaba? Domuz eti varmış. Güzel yemek. Yemeğe hayır demem. Demir yok mu ya? Oh, burada da varmış. Dört demirimiz var zırh. Dört demirle hiçbir zırh yapamayız. Çıkalım şuradan biraz kendimize odun toplayalım. Arkadaşlar düzlük bir ev yapabiliriz aslında. Ama ilk bir tık bir neler yapabiliriz şu anda? Aa, tarla. Arkadaşlar ben bu Minecraft'ta çiftlik yapmayı açıkçası daha çok seviyorum. Benim daha hoşuma gidiyor. Hem de daha kolay. O yüzden iki tarla yeter o kadar. Şu an şimdi gidelim. İnşallah İlk bölümden bayağı iyi gelişmişiz. O yüzden crafting'i geri koy. Hemen şuradan kendimize koy. Hemen şey yapalım. Arkadaşlar bu arada tüpümü değiştirdim. Gösteririm birazdan. Yap, çevir şunları. Çevir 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 çevir. Arkadaşlar burada şey, bu yüzden crafting'i koydum. Hop, kalkan önemli. Creeper falan yanımızda patlar. Başka zırh mır hiçbir şey yapamıyorum. Bir tane de kılıç yok ya. Gerek yok şu anlık hiçbir şey. Şunları da kıralım.
İki dakika. Ee, kömürler falan. Hı. Birinde hiç kömür yokmuş. Hiç. Meşaleleri kırmak. Hemen şuradan envanterimizi bir düzeltelim. Hop şuraya at. Şuraya craftingleri falan koy. Yatakları. Ova. Yatak. Bunlar da yakacak. Taşlar burada kalsın. Çubuğu da at. Kömür falan orada. Deri orada. Hop. Tamam. Şunları da öne çek. Şu hatta gitsin ya. Hatta bu da gitsin. Hadi yemek bana yeter. Evet, hadi çıkalım da bir düzlük arayalım ya. Oo koyun. Koyunları boşu boşuna öldürmeyeceğim ya. Gerek yok. Dön şuradan. Evet gidelim. Arkadaşlar bu arada ben tabletten oynuyorum bu Minecraft. A P K'sı. Koş. Koş. Uç. Aa, aslında burası iyi mi? Yok ya. Kürekle şurayı düzlemeye uğraşamam. Hem küçük yer. Şehir falan yaparız ya. Çok büyük planım var arkadaşlar. Bu Minecraft serisinde bir bile kesebiliriz. O kadar. Ama tek kişi kesebileceğime çok inanmıyorum. Evet. Arkadaşlar ben gideyim. Ev yapacak yer bulayım. Sonra geri gelirim. Ben gidip bulup geleyim. Arkadaşlar düzlüğü buldum. Biraz zor oldu. Jungle'dan mı desem, bataklıktan mı geçmedim desem ama olsun. Ona şükür. Hemen normal şuraya, şu tarafa yapacağım evi. O yüzden şuraya yukarıya koyalım. Çok kasıyor var ya. Aa, bak, şey, balkabağı var. Köy olabilir. Ee, kurulalım artık. Köy, köy falan arayalım ben. Hiç tınlamaz yani. Hop. Hop. Şuraya da crafting. Tamam, hemen şey yap. Bir, iki tane sandık. Tamam. Tak. Dur.
Sonra yap bir tane daha sandık. Ne olacak? Buna da değerli madenleri falan koyarım. Şimdi maden olarak bu var. Kömür yok. Madene gidiyor. Sonra bunu at, bunu at, bunu at. Hatta bunu atma, bunu at. Yakacak, yakacaklarımız var. Eşya lazım olur. Koy şunları da ona. Sonra yukarı çık. Şunu koy. Bunu koy. Bunlar üstünde altta kalsın. Bu kömürleri de nasıl bölüştüreceksek? İkisi buna maşallah. Arkadaşlar ben koyu meşe falan toplamayı düşünüyorum. Evimden yaparım büyük ihtimal. Bunun karışık yaparım ya. Ben hallederim. Hatta ben evin malzemelerini toplayayım, ondan sonra geleyim. Oh, topladım bayağı arkadaşlar. Çok yavaş döndü. İki tane iskelet, bir tane zombiyle kapıştım. Yani kalkan olmasa ölmüştüm büyük ihtimal. Kalkanın gücünü çoğu yarısı az gitmiş. Nasıl vurdularsa artık. İnsana vurulmuş gibi de vurmuyorlar. Patates at şunu. Bekle, tamam. Çürük eti de koy. Tamam. Şimdi gidelim, kurulalım biraz. Arkadaşlar şu orman ağacından da çubuk falan yaparız. Çevir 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 çevir. Hepsini çevir, hepsini. Çevir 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 çevir. Hop, ne çevirdik. Hepsini koy, hepsini. Acıma, koy. Şuraya koy. İlk bir yapacağım şeyleri ayarlayayım. Arkadaşlar bu orman ağacından da çatıyı falan yaparız. Sonra arkadaşlar ben cam kullanmayacağım. Kömür yok. Ama güzel büyük bir maden var.
Cam yok, o yüzden kullanacağım. İkisini de işte gözüküyor. Bekle. Gidelim şimdi. Şu kolay yerden bulalım biraz. Tak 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 tak. Sonra çit yapımı nerede çit? Heh, yap şundan çit. Çit yap. Arkadaşlar küçük bir kulübe yapacağım. Tamam. Ne kadar kaldı? İyi ya. Bayağı bayağı da çubuğumuz var. Tamam. Şimdi ben böyle bir kral kapısı yap. Oh. Sonra ne yaptık? Merdiven yapmadık. Çatı için yarım blok. Yarım blok yap biraz ya. Yap. on sekiz tane yeter. Şimdi merdiven. Merdiven tamamdır. Yap şundan da elinden geldiği kadar. Tamam, yirmi tane de bundan. Tamam. Yapalım evimize. Nereye yapacaktım ben evi? Şuralara bir yere. Gerek yok. Şu balkonda çıkar ya. Yaparken önümü kaplama. Oh. Varmış hayat. Kır. Mükemmel. Bir tık daha. Söylediğim gibi zaten küçük bir kulübe olacak. Büyük yapmayacağım. Büyük yapmaya ne gerek var? Bir kat daha çıkarız. Koy şuraya. Mükemmel. Bakmadan simetrik yaptım. Altı tabii ki çimen olmayacak.
Şuraya gel. Koy. Tak. Tak. Tamam. Sonra bloklarımızı koy. Kapılar. Nasıl? Mükemmel. Şimdi bir kat mı koysam iki kat. Oldu. Ben ya. Evet. Arkadaşlar ben evimizi yapıp geleyim. Arkadaşlar odun topladım. Odun neden topladım? Çitlere yetmedi. Çok sıkıntı ya. İkisi de yetmedi. Ben de gittim topladım vallahi. Bu ev işi de çok zormuş be. Daha evi yapamadık. Ben neden video açtıysam. Bakalım şuradan. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Arkadaşlar ben şu evi yapıp geleyim. Bu sefer tam yapacağım ama evi. Uzaktan görünüm böyle, hatta kalkanı da çıkartayım. Zor oldu. Çatıyı Arkadaşlar baltam kırıldı. Yeni balta yaptım. Madene direkt direkt. Şuraya da yeniden doğma noktasını ayarla. Tamam. Şimdi kapıyı hemen kendimize de bir tane koltuk yapalım. Varmış şimdi. Hemen gideyim. Kendime yapayım. Hemen oturmalık yer yapayım kendime. Çok yoruldum. Oturmalık yer lazım. Yanlış koydum. Aferin bana. Video. Lan neden yanlış koyuyorum ben ya?
Heh. Hop. Akşam olsa yatardım. Arkadaşlar, bu videoyu da oturarak bitirelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.